Sadece 100 yılda dünyanın son 10 bin yılda olduğundan daha fazla değiştiğini hayal edin. Bu bilim kurgu değil, bu bizim gerçeğimiz. İnsanlık yüzyıllardır mevsimleri, fırtınaları ve buzul çağlarını atlattı. Ama bugün değişimler atalarından kalma o ritmi takip etmiyor. Hızlanıyorlar ve geri dönüş yok. Ya asıl sorun değişimin kendisi değil de meydana gelme hızı olsaydı? La Niña, El Niño ve hatta buzul çağları gibi iklim döngüleri bize gezegenin uzun aralıklarla nefes aldığını öğretti. Ama şimdi bir şey değişti. İlk kez itici güç doğal değil, biziz. Sonuna kadar kalın. Çünkü dünyada değişen sadece iklim değil, istikrarlı olduğunu düşündüğünüz her şey. Doğal bir döngü insan eliyle hızlandırılıyor. Dünyayı bir saat olarak düşünün. Milyonlarca yıldır doğal döngüler boyunca zamanın akışını işaretleyen bir saat. Mevsimler, buzul çağları, kuraklık veya bolluk dönemleri. Bu saatin her bir dişlisi El Niño, La Niña, Milankovic döngüleri neredeyse acelesi olmayan bir evrenin sabrıyla yavaşça hareket etti. İnsanlar yüzyıllardır bu kalıpları gözlemledi. Bazılarımız bunları anladı, diğerlerimiz ise görmezden geldi. Ama her durumda onlarla yaşadık ta ki şimdiye kadar. Bugün bu saat hızlandı. Doğal bir ayarlama nedeniyle değil, birinin bizim dişlileri manipüle etmesi nedeniyle. İklim döngülerinin tarihi artık sadece gezegenin tarihi değil, artık bizim tarihimiz. Neler olduğunu anlamak için önce geriye bakmalıyız. Sırp jeofizikçi Milutin Milankovic tarafından keşfedilen Milankovic döngüleri, dünyanın yörüngesindeki değişikliklerin iklimi binlerce hatta yüz binlerce yıl boyunca etkilediği düşünülmektedir. Binlerce yıllık ölçeklerde nasıl etkilediğini açıklıyor. Dünya yörüngesinin eksantrikliği, dünya ekseninin eğikliği ve devinim, buzul çağlarına veya sıcak buzullar arası dönemlere ne zaman gireceğimizi belirleyen 3 ana harekettir. Bu döngüler yavaş ve görkemlidir ve dünyadaki yaşamın şekillenmesinde temel rol oynamıştır. El Niño ve La Niña ise daha kısa aralıklarla her 2 ila 7 yılda bir meydana gelen ve gezegenin enerjisini yeniden dağıtarak dünyanın farklı bölgelerinde kuraklıklara, sellere, kasırgalara ve gıda krizlerine neden olan okyanus atmosferik olaylardır. Daha kaotik, daha öngörülemezdirler ancak aynı zamanda gezegenin iklim dengesinin de bir parçasıdırlar. Peki ne değişti? Her şey. Son yüzyılda gezegenin ortalama sıcaklığı son 10.000 yılın toplamından daha hızlı arttı ve bir zamanlar yavaş ve ilerleyici bir değişim olan şey artık bir nesil içinde gerçekleşiyor. Bu hızlanma doğal değil. Volkanlar, güneş döngüleri, iklim salınımları hiçbiri gördüklerimizi açıklamıyor. Bu denklemdeki tek yeni değişken biziz, İnsanlar. Sanayi devriminden bu yana atmosfere muazzam miktarda karbondioksit, metan ve diğer sera gazları saldık ve bu sadece ısınmanın kendisi değil, hızı, yoğunluğu ve dengesizliği de önemli. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse bizi son buzul çağından çıkaran son büyük Milankovic döngüsü Küresel sıcaklıkları yaklaşık 4 derece santigrat arttırmak için 10.000 yıldan fazla sürdü. Geçen yüzyılda yaklaşık 1,3 derece santigrat yükseldik ve sadece 10 yıllar içinde 2,5 derece santigrat veya daha fazlasına doğru gidiyoruz. Bu dünyanın saatini ileri sarmaya eşdeğer ve sonuçlarını daha yeni görmeye başlıyoruz. Yüzyıllardır ısının bir kısmını emen okyanuslar artık doymuş durumda. Kutuplar endişe verici bir hızla eriyor, yağmurlar değişiyor, mevsimler artık takvime uymuyor ve bir zamanlar verimli olan bölgeler çöle dönüşüyor. Bazıları dünya hep değişti diyor ve bu doğru ama dünya hiç bu kadar hızlı değişmemişti. Bu kadar çabuk değil, her yerde aynı anda değil ve asla tek bir türün doğrudan eylemiyle değil. Bu felaket tellallığı değil, bu bir teşhis. Ve bunu anlamak, uyum sağlamanın, hazırlanmanın ve nasıl bir gelecek inşa etmek istediğimize karar vermenin ilk adımı. Çünkü bazı hükümetler hala harekete geçip geçmemeyi tartışırken gezegen çoktan tepki vermeye başladı. Değişim çoktan geldi. Mesele sizi etkileyip etkilemeyeceği değil, ne zaman etkileyeceği. Kimsenin size söylemediği şeyi anlamak istiyorsanız abone olun ve paylaşın. Bu daha önce de oldu ama hiç bu kadar çabuk olmamıştı. Gezegenin nereye gittiğini anlamak istiyorsak geriye bakmalıyız. Çok daha ileriye. Çünkü dünya tarihi boyunca muazzam dönüşümler geçirdi. Bu ısındığı ilk sefer değil. Kutupların eridiği ilk sefer de değil. Ama bu bizim şimdiki ve sorumlu olduğumuz bir zamanda gerçekleşen ilk sefer. Onlarca yıldır bilim insanları önümüzde uzanan geleceği öngörmek için geçmişin ikliminin bıraktığı ipuçlarını arıyorlar. Peki bu ipuçlarını nerede arıyorlar? Kitaplarda değil, buzda, deniz çamurunda, kayalarda, fosillerde ve hatta milyonlarca yıl önce ölmüş mikroskobik organizmalarda. Antik iklim, antik bir bulmaca gibi yeniden inşa ediliyor. En önemli parçalardan biri buz çekirdekleri. Grönland veya Antarktika'ya delinmiş ve yüz binlerce yıl boyunca hapsolmuş hava kabarcıkları içeren buz silindirleri. Her kabarcık bir zaman kapsülü. Bilim insanları bunları analiz ederek farklı zamanlarda atmosferde hangi gazların bulunduğunu, ne kadar karbondioksit ve gezegenin ne kadar ısı tuttuğunu öğrenebilirler. Dünyanın donmuş akciğerleri gibidirler. Bir diğer önemli gösterge ise milyonlarca yıl önce okyanuslarda yaşamış mikroskobik organizmalar olan foraminiferlerdir. Öldüklerinde kabukları deniz tabanına düşer ve burada tortularda korunurlar. Bilim insanları bu kabuklardaki belirli oksijen izotoplarının oranını inceleyerek yaşadıkları suyun sıcaklığını hassas bir şekilde hesaplayabilirler. Böylece katman katman, tortu tortu dünya ikliminin zaman çizelgesi şaşırtıcı bir doğrulukla yeniden oluşturulur. Ayrıca bitki örtüsündeki, yağış miktarındaki ve su asitliğindeki değişiklikleri kaydeden göl ve okyanus tortu katmanları da vardır. Ve elbette Yaşamın her iklim değişikliğine nasıl tepki verdiğini gösteren hayvan ve bitki fosilleri. Bazı türlerin ne zaman ortaya çıktığı, bazılarının ne zaman kaybolduğu, her şey önemlidir, her şey bir iz bırakır. Peki tüm bu kayıtlar bize ne anlatıyor? Dünyanın bugün olduğundan daha sıcak zamanlar geçirdiğini, on binlerce yıl süren buzullaşma dönemlerinin yaşandığını, hatta bir zamanlar ekvatora kadar tamamen donmuş bir kartopu dünya bile vardı. İklimin değiştiği evet, ama bu doğal bir hızda binlerce hatta milyonlarca yıl içinde gerçekleşiyor. İklim tarihindeki en şok edici anlardan biri yaklaşık 2,4 milyar yıl önce meydana gelen büyük oksidasyon olayı. Bu olaya küçük organizmalar, siyanobakteriler neden oldu. Fotosentez yapıp oksijen salan ilk canlılar onlardı. Sonuç, atmosferde acımasız bir değişim oldu. Öyle ki ilk büyük küresel buzullaşmaya da neden oldular. Yaşam iklimi değiştirdi ama bunu yüz milyonlarca yıl içinde yaptı. Şimdi benzer bir şeyi göz açıp kapayıncaya kadar görüyoruz. Ayrıca büyük volkanik patlamaların küresel iklimi değiştirdiğini, meteor çarpmalarının ani soğumaya neden olduğunu ve büyük dağ sıralarının oluşumunun yağmur ve rüzgar düzenlerini değiştirdiğini de biliyoruz. Dünya dinamiktir ama hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey mevcut hızla kıyaslanamaz. Çünkü son 150 yılda sıcaklık artışı son 100 bin yılın herhangi bir dönemindekinden daha hızlı ve bu değişim öncekilerin aksine volkanlardan veya meteorlardan kaynaklanmıyor. Bizimle ilgili. Fabrikalarımızla, arabalarımızla, fosil yakıt tüketimimizle bu değişim bilinen hiçbir doğal döngüye uymuyor. Dünya tarihinde bir anormallik ve bilim insanları bunu biliyor. Bunu mevcut tüm kayıtlarla karşılaştırdılar ve CO2, sıcaklık, buz erimesi ve asitlenme eğrileri herhangi bir geleneksel döngüsel örüntüyü takip etmiyor. Bu sıradan bir iklim dalgalanması değil, insan yapımı bir bozulma ve en endişe verici olanı çoktan başlamış olan kar topu etkisi. Hava ısındıkça buzlar eriyor. Buzlar eridikçe uzaya yansıyan güneş ışığı da azalıyor. Bunun yerine karanlık okyanuslar bu ısıyı emiyor ve dünya daha da ısınıyor. Bu kendi kendini besleyen bir döngü. Bu olguya pozitif geri besleme denir ve bunda olumlu hiçbir şey yoktur. Çünkü bugün gaz salınımını durdursak bile ısınmayı hızlandırır. Bu dağdan yuvarlanmış bir taş gibidir. Onu yavaşlatmak düşmesini engellemekten çok daha zordur. Oluşumu binlerce yıl süren buzullar 10 yıllar içinde yok oluyor. Grönland ve Antarktika buz tabakaları parçalanıyor ve bu buz sadece deniz seviyelerini yükseltmekle kalmıyor. Aynı zamanda okyanus akıntılarını soğutuyor, yağış düzenlerini değiştiriyor ve okyanuslardaki besin dağılımını değiştiriyor. Bu gezegen ölçeğinde bir iklim domino etkisi. Bu yüzden bilim insanları artık sadece küresel ısınmadan bahsetmiyor, iklim bozulmasından bahsediyorlar. Çünkü tehlikede olan sadece sıcaklık değil, dünyadaki yaşamın tüm dengesi. Eskiden binlerce yıl süren şey artık bir nesilde gerçekleşiyor. Ve aktivistler bunu söylemiyor. Buz kayıtları, fosil kabuklar, kadim ağaçlar, deniz tabanındaki kayalar bunu söylüyor. Jeolojik tarih bunu söylüyor. Dünyanın kendisi bunu söylüyor ve soru artık iklimin değişip değişmediği değil. Soru şu: toplumlarımızın uyum sağlayabileceğinden daha hızlı değişen bir dünyada yaşamaya hazır mıyız? Geçmiş iz bıraktı ama şimdiki zaman yaralar bırakır ve eğer harekete geçmezsek gelecek yıkıntılar bırakacaktır. Önemli olan değişim değil, ne kadar hızlı gerçekleştiğidir. Yaşam milyonlarca yıldır dirençli olduğunu kanıtladı. Göktaşlarına, buzul çağlarına ve radikal atmosfer değişikliklerine karşı koydu. Ancak her zaman önemli bir unsura sahipti: zaman. Evrimin etkili adaptasyonlar üretmesi için binlerce yıla ihtiyacı var. Bugün ise yok. Mevcut ısınma baş döndürücü bir hızla gerçekleşiyor. Sadece bir yüzyılda ortalama küresel sıcaklık bir dereceden fazla arttı. Küçük görünebilir ancak jeolojik açıdan bakıldığında acımasız bir ivme. Daha önce hiç bu kadar kısa bir sürede böylesine yoğun bir değişim yaşanmamıştı. Tüm türler su üstünde kalmak için mücadele ediyor. Yükselen su sıcaklıklarına duyarlı mercanlar şimdiden kitlesel beyazlama belirtileri gösteriyor. Tozlaşma için gerekli böcekler coğrafi alanlarını değiştiriyor veya yok oluyor. Balıklar daha soğuk enlemlere göç ederek tüm ekosistemleri değiştiriyor. Bu sadece ekolojik bir trajedi değil, hayatta kalmamız için doğrudan bir tehdit. Böcekler yok olursa mahsuller bozulur. Balıklar göç eder veya ölürse yiyeceğe erişim daha da zorlaşır. İklimler değişirse suya erişim öngörülemez hale gelir. Orman yangınları birçok bölgede kontrolden çıkmış durumda. Yükselen sıcaklıklar ve uzun süren kuraklık yangınların yayılması için mükemmel koşullar yaratıyor. Avustralya, Kaliforniya, Amazon, liste her yıl uzuyor. Sonuçlar: biyolojik çeşitlilik kaybı, insanların yerinden edilmesi, sağlık krizleri, ruh sağlığı da etkileniyor. Ekolojik kaygı yaygın bir terim haline geldi. İklimsel olarak istikrarsız bir dünyada yaşamanın stresi, sürekli felaket haberleriyle birlikte anksiyete, depresyon ve uyku bozuklukları vakalarını arttırıyor. Ve bu münferit bir süreç değil. İklim değişikliği önceki videolarda incelediğimiz hava modellerini de değiştiriyor. El Niño ve La Niña. Eskiden düzenli döngüleri olan her iki olay da düzensiz ve yoğun davranış belirtileri gösteriyor. Küresel ısınma, okyanus sıcaklıklarını etkileyerek ticaret rüzgarlarını zayıflatıyor veya güçlendiriyor, jet akımının konumunu değiştiriyor ve atmosfer basınç merkezlerini kaydırıyor. Bu durum tipik modelleri istikrarsızlaştırarak daha sık ve daha az öngörülebilir aşırı olaylara neden oluyor. Avrupa ve Kuzey Amerika gibi Ilıman bölgeler daha sert kışlar yaşıyor. Bu birçok kişiye mantıksız gelse de mantıklı. Jet akımının bozulması, kutup hava kütlelerinin alışılmadık enlemlere inmesine ve küresel ısınmanın ortasında tarihi soğuk dalgalar oluşmasına neden oluyor. Kısacası sorun sadece ısı değil, hız. Yaşamın uyum sağlaması için istikrara ihtiyacı var. İstikrar olmadan sistemler çöker ve biz de bu sistemlerin bir parçasıyız. Henüz geri dönüşü olmayan bir şey değil. Eğer gözlerimizi açarsak. Yüzyıllardır insanlık iklimi anlamak için gökyüzüne baktı. Ancak bugün bir zamanlar merakla gözlemlediğimiz şey artık harekete geçmeyi gerektiriyor. Sistemi anlamak artık yeterli değil. Onu koruyup korumayacağımıza karar vermeliyiz. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli IPCC tarafından yayınlanan son rapor net ve etkili. Küresel ısınmanın nedeni kesinlikle insan faaliyetleri. Şüpheye yer yok. Atmosfer, okyanuslar, toprak, kutuplar, buzullar, mevsimler, her şey değişiyor ve yine de bu durum henüz geri döndürülemez değil. Bilim sadece teşhis koymakla kalmıyor. Aynı zamanda çözümler de sunuyor. IPCC bir yol öneriyor. Evet, zor bir yol ama mümkün. Sera gazı emisyonlarını 2050 yılına kadar neredeyse sıfıra indirmek. Bu, fosil yakıtların aşamalı olarak kullanımdan kaldırılmasını, ulaşım sistemlerinin elektriklendirilmesini, evlerin ısı yalıtımını, tarımın dönüştürülmesini, gıda israfının azaltılmasını ve daha sürdürülebilir beslenme biçimlerinin teşvik edilmesini içeriyor. Aynı zamanda yeniden ağaçlandırma, doğrudan hava yakalama teknolojileri ve turbalıklar, mangrovlar ve tropikal ormanlar gibi doğal ekosistemlerin restorasyonu yoluyla karbondioksit yakalamayı arttırmayı öneriyor. Kulağa çok mu geliyor? Evet öyle. Ama hiçbir şey yapmamanın maliyeti daha yüksek ve bunun bedelini zaten ödüyoruz. İklim felaketleri her yıl binlerce ölüme, milyonlarca insanın yerinden edilmesine ve 200 milyar doları aşan ekonomik kayıplara neden oluyor. Tarihi kuraklıklar, eşi benzeri görülmemiş sıcak hava dalgaları, kontrolden çıkan yangınlar, şehirleri harap eden seller, gıda krizleri, su sıkıntısı, gelecek çoktan geldi. Sadece adil bir şekilde dağıtılmadı ama umut verici nedenler de var. Havadan karbondioksiti uzaklaştıran gerçek ve somut projeler var. Örneğin İzlanda'da Carbfix, karbondioksiti yakalayıp yer altında volkanik kayaya dönüştürüyor. Kanada ve İsviçre'de Climeworks gibi şirketler doğrudan hava yakalama tesisleri geliştiriyor. Afrika ve Latin Amerika'da Büyük Yeşil Duvar gibi projelerle binlerce hektarlık arazi yeniden ağaçlandırılıyor. Norveç'te Longship eski petrol sahalarını kullanarak karbonu su altında depolayan bir pilot proje. Bu projeler hala küçük ancak çözümün teknik olarak mümkün olduğunu gösteriyor. Eksik olan kapasite değil, siyasi irade ve vatandaş eylemi ve kişisel olanı da unutmayalım çünkü büyük kararlar hükümetlere ve şirketlere bağlı olsa da Değişim günlük yaşamda da başlıyor. Ne yediğimizi değiştirmek, daha az et, daha fazla bitki. Nasıl hareket ettiğimizi değiştirmek, daha az araba, daha fazla toplu taşıma veya bisiklet. Nasıl tükettiğimizi değiştirmek, daha az atık, daha fazla tamir. Nasıl oy kullandığımızı değiştirmek, geleceğe bağlı politikaları ve liderleri desteklemek ve en önemlisi konu hakkında konuşmak. Çünkü sessizlik de kirletir. Ailenizle, arkadaşlarınızla, işte sosyal medyada konuşun, bilgilendirin, paylaşın, sorun, harekete geçin. Her şey bir araya geliyor. Her şey itici güç. Çünkü mahvolmadık ama duraklama dönemindeyiz. Artık gezegeni kurtarmak söz konusu değil. Gezegen devam edecek. Sorun onunla devam edip edemeyeceğimiz. Geri dönüşü olmayan noktalara çok yakınız. Yazın Arktik buzullarının erimesi, Amazon'un çökmesi ve savana dönüşmesi, donmuş toprağın erimesi, karbondioksitten çok daha güçlü bir gaz olan metan gazının salınmasına neden olacak. Avrupa'daki iklimi kökten değiştirebilecek Atlantik Okyanusu akıntısının AMOC çökmesi. Bu noktalar bir kez aşıldığında zincirleme reaksiyonlar başlatabilir ve sonra geri dönüş olmayacak. İklim doğrusal veya kademeli olmayacak. Ani, kaotik ve uzun ömürlü olacak. Ama henüz orada değiliz ve kaçındığımız her onda bir derece hayat kurtarır, ekosistemleri korur ve zaman kazandırır. Yani hayır, çok geç değil ama hiçbir şey yapmazsak geç olacak. Çünkü en tehlikeli değişim atmosferde değil, kayıtsızlığımızda, bizim sorunumuz olmadığını düşünmenin sahte rahatlığında, başka yöne bakmanın kasıtlı körlüğünde. Ama artık bilmediğinizi söyleyemezsiniz. Bu video gözlerinizi açtıysa aynı zamanda sohbeti de başlatır. Konuşun, paylaşın, katılın, talep edin.
Sorun çok geç olması değil, sorun birçok kişinin hala zaman olduğuna inanması. Bu video olaylara farklı bir açıdan bakmanızı sağladıysa kendinize saklamayın. Paylaşın, abone olun ve uyanık kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar tetikte olun, bilinçli kalın.